Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Discord'da nasıl ücretsiz nitro alınır onu göstereceğim. Nitro'yu almak için öncelikle açıklamadaki Discord linkimize katılıyorsunuz. Katıldıktan sonra burada abone rolünü alabilmek için şartlarımız var. Bu şartlar nelerdir? 4 tane şart var. Şurada verdiğim 2 tane kanala abone oluyorsunuz. Son videolarına like ve yorum atıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra abone ses kısmına girip bunun ikisini gönderiyorsunuz. Bunların SS'inin ikisini gönderiyorsunuz. Gönderdikten sonra abone rolünüz veriliyor. Verildikten sonra da link ve kullanım kısmı açılıyor. Kullanım kısmında verilen şeyin nasıl kullanılacağı yazar. Link kısmında da o şeyin linki olur. Bu kadar. Hadi şimdi Nitro'ya geçelim. Şimdi Discord'dan aldığınız linkten bu uygulamayı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra iki kere tıklayıp evet dedikten sonra uygulamayı kuruyoruz. Şimdi uygulamamız kuruldu. Finish dedikten sonra uygulama zaten otomatik olarak açılıyor. Bir açılsın. Tamam, açıldı. Şimdi bu uygulamaya ilk kez gireceğimiz için kayıt olacağız. Şuradan şuna tıklayarak bir mail adresinize kayıt oluyorsunuz. Mesela sallıyorum gmail.com, password'u yazın. Şunu yazın. Tamam deyin. Sonra create account diyerek kayıt olabilirsiniz. Şimdi ben giriş yapıyorum hesabıma. Şimdi uygulamaya giriş yaptıktan sonra Gmail'inizi doğrulamanız lazım. Doğruladıktan sonra Gmail'den sonra aşağı iniyorsunuz. Burada Discord Nitro var. Bunun üstüne tıklayıp Get Key diyorsunuz. Sonra zaten burada çıkıyor. Burada çıkan Nitro'yu da alıyorsunuz. Discord'a giriyorum. Mesela kendime göndereyim buradan. Şöyle gördüğünüz gibi Nitro buraya geldi. Gönderdikten sonra zaten bunu ala bastıktan sonra bir sayfa açılacak size de. Sayfamız açılsın. İleri diyorum. Şimdi diyor ki burada bakın bugünün toplamı 0 yazıyor. Aylık nitro 104 lira yazıyor. Şimdi buraya yeni ödeme yöntemi ekle deyip kart deyip buraya innel kartınızı, sanal kartınızı, yani içinde boş bakiye olsa da olur. Buraya yazıyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde nitro geliyor. Şimdi bu alacağım gelen nitroyu da, şu aldığım nitroyu da burada link kısmında çekiliş başlatacağım. Buraya da gelip Discord'umuza da katılıp çekilişe katılıp abone rolünü alıp çekilişe katılıp siz de bedava Discord Nitro uğraşmadan alabilirsiniz. Daha fazlası için de abone olup like atmayı unutmayınız.